Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta geciken altı numaralı Kral Arthur grubun şu anda sekiz on boy kadar gerisinde. on bir numaralı Uçan Dadaş iyi başladı, liderliği aldı. dokuz numaralı Arslan Turbo ikinciliğe, üç numaralı Gülağa üçüncülüğe geldi. Bir boy geride iki numaralı Aslan Soylu. Onun yarım boy gerisinde dışarıda bir numaralı Haber, içeride on numaralı Mestana. Onların dışında Köy Ağası Demir, daha sonra dört numaralı Kayalarlı. iki buçuk boy geride yedi numaralı Madam elli, bir buçuk boy geride sekiz numaralı Prenses Özgül. Hemen dışında on iki numaralı Körkütük, bir boy kadar gerilerinde altı numaralı Kral Arthur sırasıyla son sekiz yüz metreye girildi. Yarışın liderliğini üç numaralı Güla üstlendi şimdi. Fark bir buçuk boy kadar. İkincilikte dokuz numaralı Arslan Turbo. üç boy kadar geride üçüncülükte. Orta kulvarda belirdi beş numaralı Köy Aslı Demir. Bu safkanın yarım boy gerisinde. Dış kulvarda on numaralı Mestana. Onun yarım boy gerisinde içeride on bir numaralı Uçan Dadaş. Daha sonra orta kulvarda iki numaralı Aslan Soylu ve yanında bir numaralı Haber sırasıyla atlar virajı döndü. üç numaralı Güla virajı lider döndü. Son dört yüz metreye bir buçuk boy farklı lider girmişti ki dokuz numaralı Arslan Turbo yaptığı ataklarıyla şimdi onu yakalamayı başardı. İç kulvardan beş numaralı Köy Aslı Demir'in, dışarıdansa iki numaralı Aslan Soylu'nun çabalarıyla son iki yüz metreye girilirken dışarıdan iki numaralı Aslan Soylu geliyor. Koşunun liderliğini alıyor rakiplerinden. Hızla farkı açmaya başlıyor. Fark iki boy kadar oldu. Bariyer dibinde Prenses Özgül de ikincilikte belirdi. iki numaralı Aslan Soylu iki buçuk boy farkla yarışı kazanıyor. yedi numaralı Madam elli, beş numaralı Köy Ağası Demir ve sekiz numaralı Prenses Özgül üçlüsü ikincilik için fotoyu beraber geçtiler. dokuz numaralı Arslan Turbo'da yarışı beşinci olarak tamamladı. iki numaralı Aslan Soylu Nevzat Avcı ile kazandı.